Son metrelerim eve doğru gidiyorum. Öğrenmek demek yani işitmek, işitmek başkadır. Öğrenmek başkadır. Uygulamak çok başkadır. İstikamet ehli olunca insan hidayete dönerse, hidayetli insan işitir ilk önce, sonra anlıyor onu. Ondan sonra yaşantısına geçtiği zaman da artık öğrenmiş oluyor. Yani onun oluyor o. Emanet onun oluyor. Yani bir insan alan insan olduğu zaman unutmayın bak çok açık. Alan insan istifade etmesi, istifade etmesinin zaten manası budur. İşitir. Yani neydi bir de şunu söyleyelim. Levvameye ulaşan insan irşada giren insandır. İki kısımdır. İlhamlısı var, ilhamsızı var. İlhamlı zaten kalbe çalışır, akar. İlim onun kalbine nakşedilir. Ama Allah Celle Celaluhu ilhamsız olan da ne yapar? Ee, akanla, akanı ona gönderir. Mürşidin ervanı e, ilhamsız olana gönderir. İşte dini böyle öğretir. İşittirir. İşitir o, sofi. İşittiği kalbe doğru iner. Artık onun zihnine yerleşir. Zihnindeki kötü düşünceler çıkmaya başlar. Ee, ne oluyor? O zamanla o oturduğu zaman da onun oluyor artık o. İlimleştiriyor. Hani ilimle hareket etmeye başlıyor. İşte ondan önceki sofi neydi? Ee, çalan ya da aldığını zanneden ne yapıyor? Ha diyor, anladım diyor, vay be diyor. Ne yapıyor? Ona göre takılıyor. Onda isabet olmuyor. Onun bilakis, bilakis ne oluyordu? Nefsi şişiyor, nefsi büyüyor onun. Nefsi güçleniyor onun. O yüzden ilk önce insan delaletli miyim, hidayetli miyim onu çözmesi lazım. Onu idrak etmesi lazım. E bir insan yeryüzünde istifade edecekse Mürşid-i Kamil'in tasavvuf eden ilk önce bu. İlk önce hidayetine sarılması lazım. Yani geri dönmesi lazım. Delalete düştüğünü ilmen öğrenecek. Kendi çözmeyecek. Bakın, cahilin muhasebe yapması cahilcedir. Cahilin ben hidayetli miyim, delaletli miyim diye kendi muhasebe yaparsa muhakkak sınıfta kalır. Bunu unutmayın. Aklı selimden ve ilimden, ihsandan, yani mollalardan ya da nedir salihlerden e, kim olduğunu öğrenecek. Delaletli misin kardeşim? Bunu bir kere benimseyeceksin, sindireceksin. O zaman ne yapacaksın? Hidayete geri döneceksin. Bakın bunu yapmadıktan sonra ne öğrenirseniz öğrenin, bu sizi daha azgın yapar. Bu sizin nefsinizi daha da güçlenir, güçlendirir. Çok kibir yaptırır, bilen yaptırır. O yüzden ilk önce bu. Abdest gibi bu. Namaz abdestsiz namaz kılamıyorsun kardeşim. İyi niyetle namaz geçerli olmaz. Muhakkak o suya abdest alacaksın. Farzı diyorlar buna. İşte itikadda da ehl-i sünnet itikadına girmeden olmaz.
Delaletten çıkmak muhakkak lazım. O zaman ne oluyor? Bak unutmayın. Delaletten çıktın, ilhamla nefiste değilsin. Sorun yok. Allah seni bırakmaz. Mürşit seni bırakmaz. Sana bir uyarıcı gelir, sana bir anlatıcı gelir. Ne oluyor? İşittiriyor, işitiyor o insan. İşittik kalbe iniyor, zihne çıkıyor, yerleşiyor. Bir de onu amele dök, dök, döküyor, inanç oluyor. İşte tezkiye ediyor, Allah yapıyor. Böyle yapıyor. Ama delaletli insan bunları işittik, işittiği zaman bilakis nefsi daha çok güçleniyor. Sebebi ne? İşte onu anlatıyorum. Zaten kafadan Allah'ın buyruğunun dışına çıkıyor. Hani hidayeti bırakmış adam, delaleti almış, bir de üzerine hidayetliyim, doğru yoldayım diyor. Bu adamın her öğrendiği şey onu zehirler. Onu manyak şekilde zehirler. O insan perişan oluyor. O yüzden zaten işte insanlar ne yapıyor? İlerlemiyor. yirmi yıllık sofi olmuş, zekir o biçim ama tık yok. Sebebi bir türlü delalette olduğunu kabul etmeyişinden. Peki nasıl yapıyor bunu? Akıl ve iradeyi anlamıyor. Cüz irade sahibi olduğunu bir çözmesi lazım, anlaması lazım ve düşmanın kendisi olduğunu anlaması lazım. Kendisine muhalefet ederse ancak e, doğru yola, hidayete tekrar gelebilir. Kendisine muhalefet etmeyen bir insan kendisine muhalefet etmediği için başkasına muhalefet eder. İlmi getirene de muhalefet eder, Kur'an'a da muhalefet eder, hadislerde bunları delillerle anlattık. Müslüman kimliğinde olup da insan peygambere muhalefeti var, ayetlere muhalefeti var. Müslüman ama bu adama öyle iman etmiş. Gördünüz mü? Nefisten kaynaklanıyor bu. İşte o yüzden insan çok uyanık olacak. Çok dikkat olacak. Yani ilk önce sana delaletlisin demişlerseler, yani çalansın demişlerseler, e sen ilimden uzak duracaksın. Senin sabah akşam derdin nasıl sattığını, delaleti nasıl aldığını, hidayeti nasıl sattığını öğrenmek zorundasın ve orayı terk etmek zorundasın ki düzelesin. O zaman ondan sonraki ilim sana fayda versin. Ama öteki türlü vermez. Her neyse yaklaştım, giriyorum.